Sessiz, derin bakışıyla konuşan bir yüz. Uzak Şehir'de görüyoruz ama asıl hikaye kamera durunca başlıyor. Nazmi Kırık, Kanal D ekranlarında yayınlanan Uzak Şehir dizisinin oyuncu kadrosunda yer alıyor. Dizideki duruşu, sert ama ölçülü oyunculuğu, karakterin iç dünyasını abartıya kaçmadan yansıtmasıyla dikkat çekiyor. Söylediklerinden çok sustuklarıyla ilerleyen bir anlatım kuruyor. Bu da Uzak Şehir'in atmosferine güçlü bir gerçeklik katıyor. Gerçek hayatta ise Nazmi Kırık'ın yolu çok daha erken sahneyle kesişti. 1976 yılında Diyarbakır'da doğdu. Mezopotamya Kültür Merkezi Diyarbakır şubesinde tiyatro ve dans çalışmalarıyla başladı. 1996'dan sonra İstanbul'da aynı merkez bünyesinde üretmeye devam etti. Sinema kariyerinin başlangıcı 1999 yapımı Güneşe Yolculuk filmi oldu. Film Berlin Film Festivali'nden ödüllerle döndü, ardından Cannes'da gösterilen yapımlarda yer aldı. 2005'te Kilometer Zero ile Cannes'da en iyi erkek oyuncu adayı olarak yarıştı. Hem Türkiye'de hem Almanya'da üretmeyi sürdürüyor. Sence Nazmi Kırık Uzak Şehir'de mi daha çarpıcı yoksa sinema filmlerindeki sessiz rolleriyle mi? Daha fazla gizemli keşif ve sanat yolculuğu için sayfamızı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.